Merhaba sevgili Başaklar. Bugün yaşamın maddi zevklerine doğru çekilebilirsiniz. Pahalı alışverişler, lüks ürünler, çekici hizmetler günün ana konusu olabilir. Gün içinde sık sık tutumlu yönünüzü ön plana çıkarmanız da gerekebilir. Bugün yirmi üç Temmuz iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Yengeç burcundaki Mars'la kare, Koç burcundaki Uranüs'le karşıt açı yapacak. İlişkilerde ani heyecanlar ve gerginlikler söz konusu olabilir. Denge ve uyumu korumak için daha sağduyulu ve anlayışlı davranmaya çalışmalıyız. Kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Bugün Güneş ve Merkür Aslan burcuna geçecek. Yaşam enerjimiz ve zihinsel yaratıcılığımız artarken, yükselen özgüvenimizle birlikte kendimizi dış dünyada daha fazla ifade edebilir, dikkat çekebiliriz. Eğlence, sosyal yaşam, sanat alanında hareketlilik artabilir.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz